Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizler dostlarımızla beraber 8. hafta spor toto tahminlerini değerlendireceğiz. Yoğun bir bülten olduğu için gece gündüz çalışıyoruz. Mesela şu anda saat 1.30 bu videoyu çekiyorum. Neden çekiyorum? Spor Toto'yu atlamayalım diye. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz 512 liralık bir bütçe yapmıştım. Dedim ki bu hafta devreder baba dedim. 15 milyona yakın para devrolmuş. 14 bilen mi ne? 2 kişi mi 3 kişi mi var? 2,5 milyon parayı bölüşecekler falan filan her neyse. Bu hafta hedefimiz 15 ama abi o kadar zor maç koymuşlar ki bilerek yapıyorlar herhalde. Yine devrederse şaşırmam yani, onu söyleyeyim. Bence yine devrederse şaşırmam. Öyle etkili maçlar var. Şunu da söyleyeceğim. Benim şimdi Spor Toto'yu bu sene daha ağırlıklı çekiyorum. Daha fazla ağırlık gösteriyorum ya. 50 kuruştu, ne bileyim 2 liraydı falan filan, bunun artmasına sinirlenen dostlarımız oldu ya. Haklılarmış abi. Bir tane maçı birleştirdiğin zaman allak bullak oluyor her şey. O yüzden şöyle yapacağız. Ben normal tercihlerimi söyleyeceğim. Kendi kuponumu aktaracağım. En son finalde riskli bulduğum, hani bütçem olmuş olsaydı, yani bütçem, ekstra bütçem olsaydı bunu bu şekilde yapardım diye kapatacağım. Maçları da söyleyeceğim. Bu bir. İkincisi, burada bütçen olur abi. Burada bütçen niye olur? Şu şekilde bütçen olur. Arkadaşlar formül muhabbeti mi neyi varmış? Tam anlamıyla bilmiyorum ne olduğunu. Bir tane dostumuz var. O oynuyor. Yani formüllü bir şekilde oynadığından dolayı ben tam bilmiyorum ama benim kuponumu mesela örnek veriyorum. 2000 liraysa atıyorum 200 liraya, 230 liraya falan o şekilde oynuyor. Yani çok cüzi miktarı oynuyor. Yani benim 2000 liraya oynayacağımı 2048 liraya o 248 liraya oynuyor. Aynı sonucu alıyor aldığında. Aynı şeyi alıyor. Formüllü bir şekilde oynadığından dolayı. Onu da öğreneceğim yakında. Nedir ne değildir falan filan. İnine gireceğiz onun yani. Sizlere yardımcı olabilmesi için onun da detaylarına gireceğim. Onu da burada siz sevgili dostlarıma aktaracağım. Onun da altını çizelim. Pek fazla vaktinizi almayalım. Hemen şöyle şunu önce bir vereyim. WhatsApp gruplarımız var ya, VIP gruplarımız. Oraya katılmak isterseniz, detaylı bilgi almak isterseniz ücretlerle ilgili vesaire, biliyorsunuz gün boyunca canlı maçlar ve maç önü kuponları verdiğim, aynı zamanda kasalarınızı yönettiğim. Oraya katılmak isterseniz, detaylı bilgi almak isterseniz 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Bana dilediğiniz zaman 7/24 yazabilirsiniz buradan sevgili dostlar. Şöyle yapıp ekrana veriyoruz ve devamında Tek tek gideceğim. Biraz da fazla vaktinizi almadan. Çünkü Türkiye Ligi'ni değerlendirmeyeceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu böyle top oynuyor. O, direkt sadece tahminimi vereceğim. Yani şu şöyle top oynuyor falan filan yok. Gördük gene. Tiyatroları gördük yine. Yani yine gördük. Bu arada Trabzonspor maçı vardı ya biliyorsunuz Antep'le. 0 bitti yine. O maçta golün iptal olmasını ben fazla yadırgamam. Şimdi bu bazılarını izledim. Ya o öyle faul mü olur? Nasıl faul olacak abi? Adam güreşiyor bildiğin. Cagney'in yaptığı faul vardı ya Rize'de. Aynısı. Hemen hemen. Cagney'inki biraz daha ağır. Ama penaltısı verilmedi bence bana göre Trabzonspor'un. Her neyse. O yüzden Türkiye Ligi'ni yorumlamayacağım. Sadece tahminlerimi vereceğim. Geçeceğim. Türkiye Ligi'ni yorumlamak zaman kaybı. Bizim de buna kaybetmeye şeyimiz yok. Yani Spor Toto oynuyoruz ya, Süper Loto oynuyormuşuz gibi. Hani vardı ya bu 10 numara mı neyse. Onun gibi bir şey oynayacağız ki 15'i yakalamak için. Vallahi hırsım niye biliyor musunuz? Şu şeyden dolayı. Devretti 15 milyonu falan. Onu devretti ya. Yani bu hafta da devrederse abi ne kadar para toplanacak düşünsene ya. O yüzden <laughs> amacım oraya bırakmamak yani onu. O sistemli şekli de yani formüllü cartlı curtlu diyorlar. Onu da öğreneceğim. Sivasspor Başakşehir 1-0 diyorum. Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 diyorum. Biliyorsunuz Türkiye'ye sadece tahminlerimi vereceğimi söyledim. Samsun Göztepe 1-2 diyorum. Maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Alanya Rize maçı. Alanya'nın kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray Kasımpaşa. Yani büyük takımlara bir şey yazmaya gerek yok. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Doldurup doldurmamak tamamen size kalmış yanına. Eyüpspor Gaziantep. Eyüp'ün kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş karşısındaki oynadığı oyunu bile oynasa Trabzon karşısındaki Antep'e 3 atar. Trabzonspor Konyaspor. Trabzonspor'un artık galibiyetle tanışacağını düşünüyorum. Mesela atıyorum burada bir şey eklemek isteyen varsa yanına 2'yi de ekleyebilir. Maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum ama Trabzon'un %70 %80 kazanacağını düşünüyorum Konya karşısında. Antalyaspor Fenerbahçe direkt 2 diyorum. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bodrum Adana Demirspor karşılaşması vardı sevgili dostlar. 1-2 diyorum. Maçın beraberlikle sonuçlanmayacağını, hatta ve hatta Adana Demirspor'un kazanma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Ama 1-2'yi aldım. Kayserispor Beşiktaş. Beşiktaş'ın zorlanma ihtimali yüksek. Avrupa'dan döndüğünde sıkıntılı bir deplasmana gidiyor. Mesela Fenerbahçe'yi neden bu şekilde almadım? Yine yorumlamayacağım dedim de dilim şişsin dayanamadım. Antalyaspor Fenerbahçe'nin istediği tarzda futbol oynayan bir takım. Ondan dolayı. Ama Kayserispor farklı. Fizik gücü, kondisyonu falan filan her şey farklı. Yani sıkı deplasmana gidiyor Beşiktaş. Allah'tan ki bu aylarda oynuyor yani onu söyleyeyim. O yüzden 0-2 diyorum. Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Bayern Münih Leverkusen karşılaşması. Ben Bayern Münih cephesinin kaybetmeyeceğini 1-0 diye bunu geçiyorum sevgili dostlar. Bak aha, şey yaptık ama şöyle hemen değerlendirelim tık tık. Gelelim. Çünkü futbol konuşuluyor artık, futbol oynanıyor. Arkadaşlar iki tane aynı takım var karşımızda. İki tane aynı takım var. Bakın Bayern Münih'te Leverkusen'da gerçekten aynı. Oyun sistemleri şunları bunları her şey aynı. Defansta hatalar var. Defansta sıkıntılar yaşıyorlar ama orta sahasını daha iyi kullanan bir Bayern Münih var. Ve kendi evinde. Yani o yüzden iki adım öndeyken Bayern Münih'imiz kaybetmez diyeceğiz tabii ki burada. Hatta ben ekstra bir skor da çıkabilir yani burada. Onu da iddaada değerlendiririz. Bayern Münih maçına 1-0 diyoruz. Newcastle United City karşılaşması. Rodri sezonu kapattı diyorlar. Hatta kariyeri bile bitebilir diyorlar Rodri için. City için önemli bir kayıp ama Newcastle deplasmanında gerekli futbolu oynayıp ben City'nin kazanacağını düşünüyorum. Erling Haaland'la beraber direkt 2 diyoruz. Chelsea Brighton karşılaşmasına beraberlik beklemiyorum. Brighton'ın galibiyetini daha önde görüyorum. 1-2 diyorum sevgili dostlar. Toto'da Brighton galibiyeti daha önde gördüğümden dolayı beraberlik beklemediğim için 1-2 ile geçtim burayı. United Tottenham'ı ağırlıyordu. Ben United'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kendi evinde gerekli skoru alacağından dolayı 1-0'la geçiyorum. United kaybetmeyecek dedik. Atletico Madrid Real Madrid karşılaşması sevgili dostlar. Madrid derbisi önemli bir maç. Ya farklı bir skor çıkabilir abi burada, herkesi şaşırtan. Ama hala Madrid mi ATM mi göreceğiz. Yani herkesi şaşırtan bir skor çıkabilir ama biz yine de bak berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Sonuçta bir tarafın iki fark atarak kazanacağını düşünüyorum. Bunun tarafını iddaada vereceğim. Yani normal iddaa bültenimizde bu maça değineceğiz inşallah. Ama 1-2 ile Toto'da geçelim bunu. Udinese Inter. Inter San Siro'da kaybetti biliyorsunuz. Milan'a kaybetti. 2-1 yenildi. Ben o hafta yanlış bilmiyorsam Toto'da direkt Milan diye hatırlıyorum. Milan dedim diye hatırlıyorum. Yalan olmasa şimdi Milan kazanır demiştim. Yine Inter'i de koymuşlar, City'yi de koymuşlar. Delirtmişler insanı. Ama Inter'in Udinese karşısında zor da olsa kazanma ihtimalini görüyorum ama 0'ı da eklemeden geçemeyeceğim. 0-2 diyorum. Bu da benim bu şekildeydi sevgili dostlar. Trabzon maçına 1-2 derdim diyorum. Bakın Trabzon'un şey olmayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe maçına yine 0'ı da ekleyebilirim ama pek fazla değil. Hani Antalya çünkü dişine göre bir rakip. Alanya maçına isterseniz ekleyebilirsiniz. Burada Alanya Rize maçına isterseniz bir tercih daha ekleyebilirsiniz. Ben riskli gördüğüm maçlar, hani bütçem olsaydı bunları da yazardım dediğim tercihler sevgili dostlar. Alanya maçı ve Trabzon maçı ve Fenerbahçe maçı diye bunları da sizlere belirtmiş olayım. Hemen şöyle hızlıca bir daha detaylı bir şekilde geçeyim ki karışıklık olmasın. Sivas Başakşehir 1-0. Samsun Göztepe 1-2. Alanya 1, Galatasaray 1, Eyüp 1, Trabzon 1, Fener 2. Bunları düz geçmek zorundaydım bütçemden dolayı. Bodrum Adana Demirspor 1-2. Kayseri Beşiktaş 0-2. Bayern Münih Leverkusen 1-0. Newcastle City 2. Chelsea Brighton 1-2. Manchester United Tottenham 1-0. Atletico Madrid Real Madrid 1-2. Berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Udinese Inter 0-2 sevgili dostlar. Bu şekilde bültenimi değerlendirmiş oldum. Baktığınızda aklınıza yani sizin yatanlarla birlikte birleştirebilirsiniz. Formül muhabbetinde dediğim gibi elimden geldiği kadar hemen öğrenmeye çalışacağım. Çok zor bir ihtimal ama bakacağız, deneyeceğiz. Hani ben şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta 16.000 liralık kolonu yani şeyi ben 400 küsür liraya mı? 300 küsür liraya mı ne öyle bir şey oynadım yani yanlış hatırlamıyorsam. Öyle söyleyeyim. Hani orada denemiştim. Şimdi bir de burada şey oldu ya, devretti ya, fena para var abi, 15 milyon. Eğer söz veriyorum formülden de olsa şuradan da olsa buradan da olsa tek başıma değil de hadi iki kişiyle diyeyim. Hani örnek veriyorum iki kişi tutturduğu için olursam buradan 10 kişiye bir güzellik yapacağım eyvallah. <laughs> Tamam mı baba? Toto'yu bu şekilde değerlendirdik. Hem fazla vaktinizi almak istemedim abi. Türkiye Ligi'nin neyini yorumlayayım abi. Haksızsam haksızsınız deyin. Ona göre de program yaparım. Ben size bir de burada 1,5 saatlik de video çekerim. Hiç sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.